Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Lise kimyasıyla devam ediyorum. Organik Kimya 12. sınıf ve bugün sizlere Lewis formüllerinden bahsedeceğim. Şimdi kovalent bağlı bileşiklerin Lewis formülleri nasıl yazılır? Öncelikle değerlik elektronu ne demek, bundan bahsedelim. Bir elementin son katmanındaki elektronlara değerlik elektronları denir. Değerlik elektronları aynı zamanda o elementin grup numarasını bize verir. Elementler kovalent bağ oluştururken değerlik elektronlarını ortaklaşa kullanırlar. Kovalent bağ neydi? Değerlik elektronlarının ortaklaşa kullanılmasıyla oluşan bağ kovalent bağ denir. Şimdi yine molekülün formülü oluştuğunda bağ oluşumuna katılan elektronlara ortaklanmış elektron, yani bağlayıcı elektron ya da bağlayıcı elektron çifti, molekülde bağ oluşumuna katılmayan elektronlara da ortaklanmamış elektron veya ortaklanmamış elektron